Selamun Aleyküm. Akrabanın kızı var. Babası tarafı zulüm görüyor. Sözlü olarak dinine zulmediyorlar. Müslüman olarak ve akrabası olarak ne yapmam gerekiyor? Ve velisi olmam önerildi. Ne yapayım? Bir nasihat eder misin? Allah razı olsun. Aleykümselam. Şimdi abi öncelikli olarak e, o sabredecek. İkincisi sen üzerine düşen yapman gereken bir şey varsa yapabileceğin onu yapacaksın. Üçüncüsü kafaya göre veli belirlenmez. Yani bir kız geliyor, bir tane tanıdığı var ya sen benim velim olsana. Sanki bakkaldan patates alıyor. Öyle şey olmaz ya. İslam veliliğin ölçüsünü koymuş. Her şeyin ölçüsünü koyan İslam onunkini mi koymadı yani? Bak İslam'da veli bir. Ya babadır. Baba kafirse o zaman varsa Müslüman kardeştir. O yoksa varsa kimdir? Birinci derece yakın akraba. Birinci derece amca, dayı gibi. Onlar da yoksa enişteden baldıza veli olmaz. Müslümanlar artık şu kafayı atsınlar. Enişteden baldıza veli olmaz. Veya o benim yeğenimdir veli olmaz. Böyle velilik olmaz. Eğer Müslüman bir kadının birinci derece yakın akrabası velisi yoksa onun velisi Müslümanların emiridir. O bölgedeki kim varsa Müslümanların emiri odur velayet. Ha o Müslümanların emiri diyebilir. Kardeş seni tayin ediyorum ben veli olarak. Benim işlerim var, ben uğraşamam. Bu bacının sıkıntısı şikayetlerine o da seni tayin edebilir. Diyebilir ki sen yeğenisin, dayısının oğlusun, bilmem neysin. Misal veriyorum. Eniştesin veya sen bana haber vereceksin, işi takip edeceksin, e, vekalet veriyorum sana bu konuda diyeceksin. Dolayısıyla hani veliliği böyle çözmek lazım ama yapabileceğin yardım edeceksin yani. Ama kadın konusu olduğu için, aradaki akraban kadın olduğu için biraz hassas davranman gerek. Namussuz müşrikler namuslu kesilirler iki dakikada. Ee, hassas olmaktan kastım şu, bacı bütün mücadelesini önce bir versin, dövsünler, vursunlar, kırsınlar. Ama dininden taviz vermesin, sonra sen git söyle yani. Bak kız vazgeçmiyor, zorlamayın, adam olun de. Onlar da geri adım atacaktır zaten. Ama sen başta gitsen, kıza sahip çıksan, yani sen gerçekten Allah'tan korktuğun için sahip çıkmış olabilirsin. Onlar hemen işi affedersin senin namussuzluğuna, el alemin namusuna göz koyduğuna e, götürebilirler. Yani zarar edersin yani. İyilik yapayım derken zarar çekersin.